Dudaklarımda tuzu, içimde durur aşkım. Her anını eksiksiz, dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzu, yalnızlık alır götürür.
Eller böyledir hep ayrı, karışıp sevdalara. Eller böyledir hep ayrı, karışıp. Duyuluyor, duyuluyor. Alkışlar Gülben Ergen'in orkestrasına. Karışıp sevdalara. Böyle sahneye birden atladım. Kusuruma bakma. Vallahi bu şarkıda bayılıyorum.
Benim partnerim bir tanedir. Kotu da beyaz gömleği de çok yakışır. Şarkıyı sevip gelmeni severim. Çok mutluyum seninle Bodrum'da.
Seni de severim, şarkını da severim. Günay Restorant'a da hayırlı olsun diyeceğiz zaten. Birazdan sahneye geleceğiz.
Diyeceğiz.
Seni sevenlerine baş başa bırakıyorum.
Teşekkürler Serkan Kaya'ya.
Birazdan dönüşüm, dönüşüm olacak.
Teşekkürler. Muhteşem olacak.
Olacak, normal olacak, normal.
Muhteşem olacak.